Adamın ifadesi neyimize yetmiyor anlamadım Rıza Baba. Gidip neden alamıyoruz biz İffet'i?
Elif'i bulamazsak ne olacak? Kadın çözülmezse? Annesine ne diyeceğiz Elif'in?
Bu riski alamayız.
Tezgaha bak. İffet kızları şantajla burada çalıştırıyor. Bir süre sonra da Dubai'ye pazarlıyor. Resmen insan kaçakçılığı.
O kısmı önemli tabii. Ya bu trafikler bir çözüldü mü kim bilir kaç kişi kurtulacak.
Vallahi trafikten trafikten anlamam. Şu an bize Elif lazım.
Plan belli o zaman. Ha? Değil mi Çoban?
Belli baba. Bizden biri Kadir'le gidecek, İffet'le anlaşacak. Biz de Elif'in yerini öğrenene kadar izlemede kalacağız.
Bizden biri dediğiniz kadın olarak biri mi?
Sence?
Düzen belli değil mi?
Ya tamam anladım da kim?
Ben giderim Rıza Baba.
Emin misin?
İlk gizli görevin olacak. Riski alıyor musun?
Risk almayacaksan burada ne işim var başkomiserim?
O da doğru.
Bence tecrübeli bir arkadaşımızın gitmesi daha iyi olur.
Bence Ezgi kendine güveniyorsa bir şans vermek lazım.
Bence de. Evet. Yapın hazırlığınızı. Bahar, Ezgi sende.
Merak etme Rıza Baba.
Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Göreyim seni.
Sen neden atlıyorsun ki?
Ne atlaması ya? Görevden mi kaçacağız?
Kaç demedim, atlama dedim.
Sana ne?
Sahiden Cemal'cim sen niye bu kadar sıkıntı yaptın? Ha?
Ya ben operasyon riske girmesin diye. Zor iş. Kayıp bir kız var ortada. Çete bunlar, tehlikeli yani. Kadir'e de güvenmiyorum.
Yani ona hiçbirimiz güvenmiyoruz. Gözümüz üstlerinde olacak, merak etme.
Olacak değil mi?
Muhakkak, sen rahat ol.
Gel Ezgi'cim. Gel de seni hazırlayalım.